Merhaba arkadaşlar, kardeşimle birlikte FC 24 oynayacağız. Şimdi finale girdik. Ben İngiltere'den Messi seçiyorum. Sana da Real alıyorum. Bu ne? Lan. Evet, gidiyoruz. Dur. Aç.
Tamam.
Ya Ata Sisman. Efe. Geç.
Geçtim.
Otur başlayalım.
Ben başladım bile.
Like atmayı, ben abone olmayı unutmayın.
Oy Rodrigo, Rodrigo, Rodrigo. Ya. Daha ilkten gol atamadım.
Dur bekle arkadaşlar, şu görünmesin. Aç.
Bak.
Hayır lan.
Vinicius, ya Vinicius. Vinicius.
Okey.
Alırsın.
Kevin De Bruyne. Haaland.
Bozuk kumanda.
Aynen. Haaland. Valverde anam Rodrigo. O aldık. Güzel.
Ya.
Okey. Stones. Okey. Bu arada Manchester City B takım ama FC 24'te iyi. Bernardo Silva. Galatasaray'ın yeni transferi. Gelecek ama bilmiyoruz.
De Bruyne.
Kevin De Bruyne. Bir orta geldi Kevin De Bruyne. Bir kafa gelmedi. Lan.
Ya ben kendim Manchester City aldım.
Hayır. Ederson çık. Ederson.
El.
Okey lan. Silva. Ya Kevin De Bruyne. Adam gibi hareketler yap geçiyor lan. Adama değil. Lan alırsın sen ayırsın.
Allah da ayıbı dedi.
Bu çok büyük.
Ya kenara geçin ya. İç, ortaya geçin ya.
Futbolun şeyi. Baksana koşuşu. Bernardo Silva, Haaland.
Ya bu bozuk kumanda ya.
Neden?
Bozuk kumanda.
Haaland.
Ya bu bozuk kumanda.
1-0. Öne geçtik.
Ya bu bozuk kumanda.
Aynen.
Sen de biliyorsun hatta.
Kevin De Bruyne Haaland olmasaydı bozuk ama.
Yine.
Geçirmedi lan.
<laughs> Ya. Hay ben bu bozuk kumandanın
Efe kay şuraya ya. Ederson. İleride gitti.
öyle yapacağını biliyorum. Korkak gibi gol yiyeceğim diye.
Son. Hayır da. Evet.
Bellingham. Bellingham.
Geçirme Stones.
Ya. Hay ben bu
Ederson buldu.
bozuk kumanda ya.
Grealish. Aldık Rodri, Stones, Kevin De Bruyne. Yapma. Vini. Hayır. Geçirme.
Korner.
Ederson.
Bir dakika kullanıcıyı değiştireceğim. Neyse değiştir.
Hayır. Hayır. Aa! Hayır. Hayır, hayır, hayır. Geçeme, geçeme, tamam. Kovacic. Kovacic. Kovacic yürü. Yürü Kovacic. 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 Bıraktı alanda. Haaland ve gol.
Ya bozuk kumanda. Bir maça daha var mısın?
Erling Haaland.
Icardi ne alaka?
Ben yaptım.
Icardi yaptı.
Ben yaptım. Erling Haaland. 2-0.
Bu sefer o kumandayı bana vereceksin bu arada.
Yine yenerim seni.
Bu bozuk kumanda çünkü.
Ya ne yapayım?
Ya Vini.
Walker. Kyle Walker. Bernardo Silva.
Ya ben oraya mı gittim kullanıcı oyuncu?
Kevin De Bruyne, Haaland. Haaland yapma be.
Rooney.
Arkadaşlar ilk yarı bitti. İkinci yarıya başlayacağız şimdi. İkinci yarıya başladık. Güzel olsun.
İkinci yarı sana göre kötü olsun.
Aynen.
Evet.
Geçirmedi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve gerçek kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Geçirmedi. Çok iyi lan. Bernardo Silva.
Hayır.
Haaland çok iyi lan Haaland.
Ya.
Bu arada arkadaşlar gerçekten de FC Efe Efe.
Vini, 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 Vini.
Kevin De Bruyne, Haaland. Efe Haaland.
Yeah.
Ya yürü git lan.
Ya sen şey oluyormuşsun dur.
Lan oğlum adam lan arkadaşlar net 2-1 oldu. Geçemiyoruz. Geçirmiyoruz.
Ya bozuk kumanda.
Ne bozuyor lan, oynayamıyorsun.
Ya bozuk kumanda, gerçekten bozuk kumanda. Sen de yenil.
Oldu.
Sen de bu kumandayla yenil.
Bernardo Silva.
Anlayacaksın bozuk olduğunu.
Geçemiyoruz. Ya.
Sen de bu kumandayla oynayacaksın.
Stones, Kyle Walker. Kevin De Bruyne. Erling Haaland. Oynadı. Kovacic bıraktı. Grealish. Grealish direkt. Bir orta. Yok olmadı. Ruben Dias. Ruben Dias. Kovacic. Kovacic. Şut Lunin. Çok iyi gidiyor maç. Hop bir kafa. Kevin De Bruyne müthiş aldı ama yapmayın lan. Sık. Oba.
Ya bozuk kumanda.
Kevin De Bruyne. Erling Haaland. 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 Yerde Haaland. Haaland yerlerde ne yapıyor? Diğerleri de saçma saçma hareketler yapıyor. Stones.
Alaba değil araba.
Valverde geçemedik Stones. Erling Haaland.
Ya ben oynamıyorum. Bu kumanda bozuk ya.
Ya Efe oyna ya.
Ha bu bozuk kumanda ya.
Bana ne? Sonraki zaten ben kendi kumandamı veririm sana. Haaland.
Ne oluyor lan?
Hayır lan. Arkadaşlar. Lan Ederson.
Ya hayır ben.
Lan. Baba Ederson.
Ya bozuk kumanda.
Ederson. Ederson.
Ederson'un hilesi işte.
Ederson. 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 Süper geçti Ederson.
Hile kullanıyor.
Lan. Hayır.
<laughs>
Aa, çok güzel gol ya. Ama orta sahadan attım.
Ama boş kaleydi. Şansa.
Zaten ne şans sana.
Ve ilk maçı 2-1 kazanıyorum.
Bir dakika ama kupa şampiyonlukları
İzlemeyeceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar Mortal Kombat'a geçtik. Gördüğünüz gibi. Mortal Kombat oynayacağız. İki tur mu oynayalım?
Sen istersen.
Mortal Kombat arkadaşlar iki tur oynayacağız. Bugün her gün video atıyoruz arkadaşlar. Ya arkadaşlar şarkı geliyor ya. Lan madem onlar açıyor bize. Nerede benim telefonum? He, kamera. Ne dedi? Dur şey yapalım.
Termit.
Ben direkt Scorpion'u alıyorum.
Ben her zaman ya kumanda.
Scorpion.
Şu kostümü seçeceğim ben. Of aa, bu Scorpion burada hile yapıyor ya.
<clears throat>
Bu ne, Sub-Zero daha iyi.
Sizce aynen. Bok daha iyi.
Yalan.
Bayağıdır Mortal oynamıyorum. Efe.
Ne?
Hep öyle şey yapmak yok.
Ya bu var ya, bu hilecinin teki ha. Var ya bu hilecinin teki ha.
Git lan.
Ee.
Öyle yapmak yok.
Hı, seni baltayla böyle çeviririm. Hayır, fatalımı kullanamadım. Bir dakika. Hı. Hı. Hı.
Aa!
Fatal Blow'um gelmişti ya. Gel lan. Gel lan.
Sen gel lan.
Sen gel oğlum. Sen gel lan.
Sen beni yenebilir misin?
Hocam bak. Bu sayılmıyor ama.
Hayır sayılmıyor. Kim söylüyor sayılmıyor? Zaten ben korkak.
Sen gel lan. Sen gel lan. Erkekler sen gel. Gel. Şimdi en mide bulandırıcı taraf. Hayır, hayır. Varın izle.
Kazandım.
Kazanmasaydın o zaman.
Finishing lan. Aa. Aha. Zing. Bum. Bang.
Ver bakayım o Kumandayı bu bozuk kumanda ya.
Ya yürü git al şunu ya.
Ya bozuk kumanda. Ha. Tamam.
Arkadaşlar son tur. Sonra Party Panic mi oynayalım?
Evet. Tamam. Ya.
Ya Efe sen beni Mortal Kombat'ta yenmeyi mi düşünüyorsun ya?
Evet. Böyle yaparak.
Efe. Ben sana böyle yaparım.
<laughs> Benimki de geliyor. Benimki de geliyor. Canımı götürürsün ama ben canımı götürürsün ama benden kaçamazsın.
Al.
Ya Mehmet.
Ne vuruyorsun oğlum ya? Kazandık ağlama.
Ya bozuk kumanda bu ya.
Bana ne?
Böyle. O çizimli.
Sensin otizmle büyüklerine doğru konuş. Otizmde.
Ha, dişini kırarım seni. Ha, böyle kaçarsın. Tavuktan bile daha korkaksın ha.
Ya yürü git lan göt kafa maymun.
Ya ben o hareketi nasıl unuturum?
Ah. Ya Allah belanı versin.
<laughs> Yuva, yuva.
Arkadaşlar Scorpion mi Sub-Zero mu yorumlara yazın. Ben de Scorpion. Scorpion efendim.
Final round'e.
Efe çık.
Lan. Sen de o yüzden çek. Kameradan görmüşsün.
Ama ben senin gibi televizyonun önüne geçmiyorum. Zınk. Bam bam. Oha.
<laughs>
Oba.
Gel lan. Oy. Oy.
Ya Efe.
Ne?
Öyle bir şey yok ya çık hadi.
Ne çekeceğim?
Ya Efe. İyi sen istedin bunu.
Gel lan. Gel lan.
Efe!
Erkek sen gel.
Ağlama.
Ah. Oy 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 hareketlere bak.
Hep o hareketi yapamazsın. Boş yapma.
Yaparım sana ne, sen de yap.
Yapamazsın.
Ben gel lan.
Tamam sen bilirsin. Ben bunu istedim. Ne? Yok bir şey. Ya!
Ya.
Ya ben bu şeyin ağzına sıçtım. Kendisi Sigma zannediyordu bu.
Lan hayır.
Tamam.
Hayır Allah be. Oo. Atladı. Lan.
Al lan.
Aa.
Gel lan. Gel lan.
Gel gel. Gel gel.
Bir dondurmaya çalışıyorum şurada. 2 saat. Hayır.
Ay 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 ay. Hey. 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 Hayır.
Belki ölmedim.
Öldüm bu arada. Kritik ya da öldün.
Hayır.
Yeah.
Ya bu bozuk kumandası.